Cevap versenize bana. Bu kızın burada ne işi var?
Meltem, önce bir sakin ol.
Sen ne acayip bir kızmışsın ya. He? Bu kez de kapağı buraya mı attın?
Meltem!
Ne var? Ne? Ne? Ya ben senin sözün değil miyim? Bu olanları soramaz mıyım?
Meltem Hanım, bakın beni buraya Seher Hanım.
Hiçbir şey açıklamak zorunda değilsin Sıla. Meltem ilk önce aklı başına davranmayı öğrenmeli.
Ne diyorsun sen ya? Ne diyorsun sen? Bu kız sürekli senin yanında, bir sorun yok. Ama ben sorunca suçluyum, öyle mi? Bu olanlar normal yani, öyle mi? Tarık bak. Ben senin her yaptığına böyle sessizce boyun eğecek bir kadın değilim. Bu saçmalığa bir son ver artık.
Çocuklar ne oluyor burada? Neyi paylaşamıyorsunuz siz?
Yok bir şey adam. Meltem abartıyor yine. Yok Sıla'nın burada ne işi varmış?
Tamam. Hadi kızım sen benimle gel.
Ama Seher Hanım.
Tamam, tamam yavrum hadi gel aşağı in.
Sıla bak sen bakma sakın bunlara, tamam mı? Sıla! Sıla dur!
Bak kızım, illa kızacak birini arıyorsan bana kız. Sıla'yı bu eve ben getirdim. Tarık'ın hiçbir şeyden haberi yok.
Öyle mi? Ben Tarık getirdi sanmıştım. Ama olsun. Yine de Tarık'ın bana tavrını gördünüz. Ben bu muameleyi hak edecek ne yaptım Seher Hala? Sizce Tarık'ın yaptıkları normal mi?
Haklısın yavrum. Normal değil tabii. Ama böyle gerginlikle de hiçbir şey çözemezsiniz ki. Bak Tarık'ı sen de benim kadar iyi tanıyorsun. Ya bu kıskançlıklar böyle sürerse Tarık daha da sinirlenir. Yapmayın. Kocaman aklı başında insanlarsınız. Oturup düzgün düzgün konuşup bu işi halletmenin bir yolunu bulmak zorundasınız. Böyle kavga gürültü yakışıyor mu hiç size?
Ben bu işi çözmek için elimden geleni yapıyorum Seher Hala. Ama belli ki Tarık'ın beni anlamaya niyeti yok. Neyse ben izninizi rica edeyim. Görüşürüz.
Sıla! Sıla! Sıla!
Tarık Bey ne olur bırakın gideyim artık. Yoruldum ben, anlıyor musunuz? Çok yoruldum.
Hiçbir yere gidemezsin.
Ya yapamıyorum artık. Gücüm kalmadı, anlamıyor musunuz? Ben ne yapsam olmuyor. Nereye gitsem kendimi fazlalıkmışım gibi hissediyorum. Dayanamıyorum artık.
Bak Sıla dinle beni lütfen. Bu işin sorumlusu benim, tamam mı? Seni buraya Ankara'ya ben getirdim. Bu işi düzeltmek de bana düşer.
Ama olmuyor işte, olmuyor. Görmüyor musunuz? Siz de farkındasınız bu durumun. Ben ne yapsam olmuyor. Sizin de elinizden başka bir şey gelmiyor artık. Ben artık çevremdeki insanların hayatını bu kadar çok karıştırarak yaşayamam.
Bak. Kimsenin hayatını karıştırdığın falan yok senin, tamam mı? Bana güvenmiyor musun sen? Halledeceğim diyorum her şeyi, çözeceğim. Merak etme. Sabret biraz, güçlü olmaya çalış. Güven bana. Olmaz mı? Hı? Güçlü ol Sıla, güçlü ol, sabret.
Buse neredesin? Tamam. Geliyorum.